Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Demet Özdemir'den yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Her zaman yepyeni kareleriyle dikkatleri çeken Demet Özdemir sizler için yepyeni çok güzel fotoğraflarını bizlerle paylaştı arkadaşlar. Oğuzhan Koç'la ilişkisi ilerliyor ama Oğuzhan Koç'la birlikte fotoğrafları uzun zamandır çıkmıyor ve Demet Özdemir de Oğuzhan Koç'la yepyeni bir fotoğrafları çıkmadı. Ayrılık haberlerini ortaya koyuyor. Sizler için de en yeni karelerini sundum. Umarım beğenirsiniz. Daha detaylı bilgi için kanalıma abone olmanız ve videolarımı izlemeniz yeterli. Hoşça kalın.